Say say bitmez.
Empedokles'a geçelim şimdi birazcık. Aynı şeyi söylüyor Empedokles. Bitkilerde adam doğru söylüyor lan diyor, gerizekalılar. Bitkiler de kadın ve erkektir. Hatta diyor bak Empedokles. Bitkiler de acı çeker ve zevk alırlar. Aynı senin gibi. Yoha, bir deli daha geldi. He? Deliler artıyor.
Hocam ya bir soru soracağım da şey yani şey bitkilerin arzu duyması yani bitkiler arzu duyuyordur mantıken değil mi? Yani
Evet. Oğlum acı çekiyor, seviniyor lan bitki. Sen ne anlatıyorsun?
yok hocam, garantilemek için sordum zaten.
O zaman size Empedokles'tan bir söz söyleyeyim. Her şeyin, her şeyin, dikkat et. Her şeyin kendine göre bir bilinci olduğunu bil. Şimdi arkadaşlar Empedokles'tan bir örnek daha vereyim. Empedokles arkadaşlar bir ceninin, bir bebeğin anne karnında embriyodan tutun da gelişimini tane tane anlatıyor. Tane tane.
Oy. Asıl mucize Antik Yunan'da.
<laughs>
Vallahi altın değerinde bilgiler hocam yani bunlar.
Devam edeyim o zaman. Altınlara. Altın saymaya devam. 9090, 9090. Empedokles arkadaşlar. Dikkat edin söyleyeceğim şeye. Doğal seleksiyonu anlatan ilk kişidir. Doğal seleksiyon. Doğa kendi ereklerine göre bir araya getirdiği organizmaları bu organizmalar arasındaki gücüne göre, güç savaşına göre bir tür bir başka türe baskın gelir. Ve bu güçlü gelen, baskın gelen tür diğer türü absorbe eder. Net. Bir şey daha söyleyeyim. Bu insanın, işte hayvanın bu oluşumunda Tanrı'nın, Tanrı diye iddia ettiğiniz şeylerin hiçbir alakası yoktur.
İşte Zeus'tur, Poseidon'dur falan bunlarla falan hiç alakası yok yani veya diğer hani şeytanlar.
Empedokles'tan devam ediyorum. Doğa yalnızca kendisine en iyi uyum sağlayabilen ve dikkat edin bu söze, ve en uzun sürekliliği taşıyabilen varlık üzerine karar kılar. Adam daha ne desin lan? Daha ne desin? Şimdi arkadaşlar Leukippos biliyorsunuz gizemli. Tarihte yazılmak istemiyor, görünmek istemiyor. O yüzden Demokritos'un aslında akıl hocasıdır ama bu adam. Bunu kesin olarak biliyoruz. Ve ne kadar gizemli kalmaya çalışsa da onu yakaladığımız yerler var. Atomlar diyor. Bu arkadaşlar, bu Leukippos, bilmiyorum güncel literatürde muhtemelen yanlış anlatılıyordur ama işin son kertesini söyleyeyim size. Bu Trakya'da, Abdera'da okul kurdu bu. Ama aslında Milet doğumlu bu herif. Tamam mı? Diyor ki atomlar diyor, atomos. Tamam mı? Bu en temel maddenin yapı taşıdır. Thales'le nasıl bağlantısı olacak oğlum? Yüzyıl farkı var. Şimdi yapı taşıdır ve atomlar bak doludur. Kesilemezler. Kırılamazlar. Bölünemezler.
Anlamı zaten bölünemez demek değil mi hocam? Atom, atomos.
Evet. Ve yine bu adam diyor ki hiçbir şey diyor öyle tırışkadan tesadüfen olamaz. Her şey diyor bir nedenle, zorunlu bir şeyin sonucu olarak bir başka şey meydana gelir. Aha. Tanıdık geldi mi? Şimdi burada Pisagor'a girmek zorundayım. Arkadaşlar biraz. Arkadaşlar aslında Pisagor atomlardan çok daha önce bahsetmişti. Fakat Pisagor'da bu atomları oluşturan şey de sayılardır. Sayılar. Atom dediğin şey senin içinde bir sayı olan, onunla dolu olan şeydir. Ve bütün cisimler de zaten bu noktalardan, nokta diyordu Pisagor bunlara, atom demiyordu tabii. 200 yıl önce, günüm, yani şu an anlattığımızda. Bu noktalardan, bütün cisimler de işte sayılardan, hani her şeyi sayılar yarattı. Hatırlıyor musunuz attığım başlığı? Arkadaşlar, Leukippos'ta atomlar ne kadar birbirine yakın ve yoğun ise o oranda içinden cisim geçemez. Ne kadar birbirinden ayrık ve seyrek ise o oranda başka bir cisim içinden geçebilir. Mesela ok atmak. Okla örnek veriyor. Mesela diyor bir kayaya ok atarsan ne olur? Ok çarpar geri düşer değil mi? Kayaya bir şey olmaz. Ama ne bileyim bir ete ok atsan hop içeri girer değil mi?
Evet.
Bak aha atomlar. Atomlar. Yoğunluk. Şimdi Demokritos'a geçeyim. Biraz hızlanacağım. Arkadaşlar Demokritos Leukippos'un öğrencisi diyebiliriz. Doğrudan birebir tedrisatından uzun yıllar geçmese de sonradan eklemlenmiş bir öğrencisiydi. Doğru. Hani bu Sokrat şey yapıyor ya, sofistleri indiriyor ya tek tek meydanlarda. Demokritos gizli bir Sokrat hayranı arkadaşlar. Bütün kapışmalara gidiyor. Arkadan izliyor böyle.
Oy.
Şimdi arkadaşlar Demokritos, yani işin siyasi tarafına girmek bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Maalesef bir yandan Demokritos çok önemli bir adam. Gerçekten birçok alanda adam deha. Net. Fakat arkadaşlar artık kullanıldı mı dersiniz yoksa kendisi de işin içinde miydi dersiniz bilemem. Kişisel yoruma kalır. Hüküm veremem. Fakat Demokritos arkadaşlar bu dönemde, şu an anlattığım dönemde idealizme saldırının başı, lideri. İster istemez artık bilmiyorum. Hani gerçekten kendi mi isteyerek yapıyordu yoksa kullanılıyor muydu? Vallahi bilmiyorum yani. Fikrim var ama onu da söylemem. Kafa karıştırmak istemiyorum. Arkadaşlar Demokritos'ta şunu bileceğiz. Demokritos başka bir materyalist. Yani değil mi? Materyalistin babaları neydi az önce? Dikkat edin. Anaxagoras, Empedokles, hatta Leukippos bile bir nebze. Ama şimdi çok katı bir materyalizm geliyor. Dikkat edin. Her şey maddidir. Bu kadar. Tamam.
Yani Empedokles da en azından hani atıyorum sevgi nefret hani var.
Yo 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 yo. Her şey maddidir. Bitti. Bu kadar.
İşte Demokritos'ta öyle şeyler yok.
Burada ruh bile var zaten.
Yok.
Ruh bile atomlardan oluşuyor.
Ruha maddi diyor. Evet.
Demokritos çok güçlü bir beyindir. Tamam mı? Fakat Demokritos'u indiren kişi aslında Platon değil. Yani hani indiren diyorum, dikkat et hani. Platon sağlı solu tokatladı. Ama çarpışmalı hani gene savaş vardı yani. Demokritos da sağlam savaşıyor. Ama arkadaşlar Aristoteles indirdi. Kitabın sonundan bir bilgi aklınızda olsun. Adam tam bir tehlikeydi yani. Bu Demokritos. Şöyle indirdi, onu da söyleyeyim.
Dedi ki bu devinmenin, bütün bu anlattığın şeyler işin oluşuyla, parçasıyla alakalı. Sen asıl konuyu ya kasıtlı olarak ya da safiyane bir şekilde gözden kaçırıyorsun. Ya da kaçıyorsun konudan. Bana bu devinimin nedenini izah etmek zorundasın. Öyle ben yaptım olduğuyla olmuyor bu işler. Şimdi arkadaşlar Demokritos atomları varlık olarak söylüyor bize. Diyor ki varlık nedir değil mi? Soruyoruz. Demokritos abi varlık nedir? Atomlardır evladım. Tamam. Peki boşluk nedir? Varlık olmayandır evladım. Tamam mı? Yani varlık eterdir.
Heh işte.
Boşluk non eterdir. Olmayan eterdir. Varlık olmayandır.
Çok ciddi bir sıkıntı değil mi hocam bu?
O zaman size şöyle bir yine bir özet söyleyeyim. Parmenides okulu, Parmenides ve öğrencileri diyor ki, bakın basit düşünün. Gerçekten basit düşünün. Çünkü en karmaşık işler aslında basittir. Basit düşünmek çünkü çok daha zordur. Tamam? Bak. Elea okulu diyor ki bunlardan önce boşluk diye bir şey yoktur. Her şey varlıkla doludur. Hareket yoktur çünkü hareket etmek için boşluk lazımdır falan filan, biliyorsunuz derslerden değil mi? Boşluk yoksa devinme olmaz, hareket olmaz.
Evet.
Boşluk diye bir şey yoktur. O zaman hareket de yoktur. Demokritos ve Leukippos da diyor ki tam buna tam tersi diyor. Asıl diyor boşluk olmadan devinme olmaz. Ama devinme var. O zaman boşluk maddeden yoksun olan bir alanda, yani uzayda vardır. Bak dikkat et. Hangisi arkadaşlar daha sağlam? Soruyorum sadece, bir şey demiyorum.
Kesinlikle Parmenides hocam.
Gerçekten öyle. Yani gerçekten öyle.
Hocam maddeden yoksun alan yani nasıl bir tabir ya?
Boşluk. Uzay boşluğu. Sonsuz uzay boşluğu. Ha? Peki sonsuz uzay boşluğu maddeden yoksun mu be kardeşim?
Hayır, ha ben de onu diyordum hocam, bir hani şaşırdım Demokritos gibi birisi nasıl hani böyle hani.
Tamam. Öyle işte.
Vay be.
Hocam uzay boşluğunda bile bir sürü dalgalar var.
Evet.
Kozmik ışınlar var. Hiçbir yer boş değil.
Değil mi?
Arkadaşlar Anaksagoras ne yapmıştı tulumu?
Hava koydu içine.
Boşluk. Nerede boşluk?
Ağırlığı vardı yani havanın.
Bak, boşluk demek hiçbir şey demek. Boş. Tamam? Ağırlığı olmaz. Rengi olmaz. Cismi olmaz. ismi olmaz. Hiçbir şey yok. Boşluk. Nerede boşluk? Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Her şeye madde diyor. Madde olmayan bir şey söylüyor. Yani varlığın karşısına bir şey koymuş oluyor kendi kurgusunda.
Evet.
Bilmiyorum, bana da öyle geldi Raskolnikov yani o kadar şey diyen adam bu kadar basit bir şeyi hata yapması hani kaçırması çok garip yani.
Şimdi Platon neden bu adamı çok tehlikeli olarak görüyor ve art niyetli olduğunu söyleyip kitaplarının toplatılması, yakılması gerektiğini söylüyor arkadaşlar, düşünelim.
Hocam şey diyor zaten en başta bunlar insanları köle yapmak için ortaya çıkarıldı diyor Platon.
Evet.
Bu eksende ilerlersek
Yani bir arka plana dikkat çekiyor sanki orada. Sanki konu Demokritos'taymış gibi, değil mi?
evet. Hı hı, aynen. Ya çünkü Platon direkt kendi sözü. Bu eksende ilerlersek dediğiniz gibi ona çıkıyor.
Hükmetmeye çalışırlar.
Ya sanki burada konu Demokritos değil de daha büyük bir şey. Şahsından Demokritos'un şahsından ziyade.
Zaten evet, kişisel olarak bir şey yok zaten hani konu başka.
Tavrı da garip Demokritos. Yani o açıklayamadığı hani oluşun nedenini açıklamıyor ya, bunu açıklamak zorundasın diyor Aristoteles de zaten. O noktada madem açıklayamayan bir noktadasın ya da bir şey söylemiyorsun, yani kaçıyorsun aslında. O zaman niye her şey maddedir gibi bir şey iddiada.
Şöyle şöyle diyor. Ben bunlarla ilgilenmiyorum nedenlerle. Yani ne bileyim neden hani böyle oluyor diyor. O kadar.
Art niyetli ama bu çünkü şey, sen hani gerçeğin peşinde bir insansın.
Evet. Evet.
Değil mi? Hiç hoş değil yani hocam bence de.
Ya burada niyet gibi bir şey giriyor hocam. Hani istemiyormuş gibi sanki.
Evet. Sanki öyle geldi.
Ya şöyle yani ya tam gireceksin her şeye yani cevap bulmaya çalışacaksın ya da hiç hani girmeyeceksin. Yani o konu beni ilgilendirmez hani böyle olmaz ya.
Burada bir şey var. Objektif bir bilim adamının, felsefecinin tutumundan ziyade bir taraf tutan fanatik birinin tavrı var gibi gözüküyor dışarıdan bakınca.
Evet.
Yani öyle olmasını istiyor.
Yani kullanılma o değil de atıyorum bilerek yapıyormuş gibi geldi bana. Neyse.
O hocam Platon'un sözü de çok doğru yani. Gerçekten bu insanı mahkum yapar. Hani köle yapar bu. Görmüş yani zaten 1500-2000 sene önceden söylemiş. Bu hayat, bu bakış açısının insanı getireceği noktayı.
Bir de bu seviyedeki bir adamın manipüle edilmesi de pek kolay değil.
Evet, o da var.
Ya yok ya, kim ne kadar akıllı olabilir ki Demokritos'un mu şey yapacak, manipüle edecek? Kim ki yani karşısındaki?
Ama belli de olmaz.
Değil mi yani?
Belli de olmuyor ya bu işler. Belli de olmuyor.
Manipülasyonun da bir yolu yok aslında. O yüzden.
Yani hocam hani işte öldükten sonra işte hani atomlar hani dağılacak gidecek falan filan. Hani ruhumuz ölümlü yani kısacası. İşte öldükten sonra yok olma hani doğmadan önce de yoksun. İşte iki yokluğun arasında nasıl varlık olacak? Hani şu kadarcık hani şey bile hani düşünememişse diğerleri de hani bilmiyorum bir yandan şey geliyor.
İşte şey orada Aristo'nun dediği o zaten o. Hani gayeyi açıklamayınca ya bunların gayesi ne, devinimin ya da nedeni ne, hani sonuçları değil de bunu söylüyor aslında. Hani o ruh tamam nasıl oluşuyor? O şey gibi açıklar sana. Burada olsa şöyle söylerdi. Nasıl işte maddeler bir araya geliyor, birleşiyor, ayrılıyor. Onun gibi senin ruhun da bir araya gelip ayrılıyor derdi. Ama burada daha büyük bir sorun ortaya çıkıyor. Gaye sorunu ortaya çıkıyor o zaman. Sebebini açıklaması lazım. Neden olduğunu. Onda kaçıyor. İşte ne bileyim bir öyle oluyor.
Olur hocam.
Arkadaşlar Demokritos'a göre madde, yani en küçük şeyi olan bu atomos bölünemez. Çünkü eğer bölünebilirse hiçbir şey var olamaz. Kendini koruyamaz duruma gelir bölünmesi demek. Ve Demokritos arkadaşlar deneycidir. Deneycidir. Bilgiye ulaşmanın en önemli yolunun deney olduğunu, gözlem, deney, duyum, algılar olduğunu söyler. Aristoteles burada da tokatlayacak. Platon Demokritos'u diyecek ki, bak diyecek, sevgili Demokritos kardeşim, düşünce diyecek, bilinç bağımsız bir şeydir. Senin duyumunla, senin duyumların, deneylerin, dokunmak, tatmak falan filan, bununla düşüncelerinin hiçbir alakası yoktur diyecek. Biri bağımsızdır, biri bağımlıdır. Senin duyumların, duyuların bağımlıdır. Neye bağımlıdır? Senin gözün bozuksa bozuk görür, değil mi? Sen buna bakarak hakikati anlatacaksın şimdi. Senin kulağın az duyuyorsa bir insan normal tonda konuşurken sen az kısık sesle konuşuyorsun diyeceksin. Al. Ne yapacağız şimdi?
Platon da diyor ki düşünce, bilinç bağımsızdır. Duyular bağımlıdır. Sen bağımlı olan şeyle yola çıkıyorsun. Bağımlı olan şeylere güvenerek yola çıkıyorsun sen. Bir kere bir. Ayrıca sen algılarınla hareket ettiğin için şimdi ikinci sorun meydana gelecek. Düşüncenle değil de, akılla değil de algıyla, deneylerinle, duyumlarınla hareket ettiğin için sen ancak görünüşleri, gölgeleri görüp konuşacaksın bu hayatla ilgili. Bir şeyi verir, bir resmini verir. Hani güneşin kendisini göremezsin de güneşin tablosunu görürsün, güneş sanırsın. Güneş diye anlatırsın insanlara kardeş. Dersin ben güneşi gördüm. Halbuki o güneşin tablosudur, çizimidir. Gerçek güneş yukarıda. Çünkü düşünce duyuları aşan bir şey.
Biz orada güneşin ne bileyim dünyanın mesela dönmesini şey yapalım. Tam aposterik bir veri ama apriyorik olarak bunu şey yapıyoruz zaten. Destekliyoruz. Yani akılla destekliyoruz bunları. Sadece deney verileriyle değil.
Şimdi Platon'la Demokritos arasında arkadaşlar yaklaşık 29 yaş fark var. Yani Platon küçük Demokritos'tan. 29 yaş falan fark var. Ve günümüzde Platon ve Demokritos'un savaşı günümüzde hala sürmekte. Hala. Bu fikirsel olarak Platon, Aristoteles falan zaten söylenecekleri söylediler. Fakat niye bu savaş hala sürüyor? Yani oğlum yani değil mi? Ortaya koyalım. Zaten değil mi? Hani kendiniz de diyorsunuz değil mi? Ya bir gariplik var bu işte. E niye peki hala sürüyor bu savaş?
Zaten hani bütün zayıf noktalar gitti.
Hocam çünkü
Ha, buyur.
fikri sahada değil zaten süren savaş. Fikri sahada bitti.
Evet. Bravo. Siyasi olarak hep canlı tutuluyor dikkat ederseniz.
Evet. Siyaset var.
Evet. Tıpkı hani aristokratların materyalizm pompalaması gibi.
Hı hı.
Şimdi materyalizm pompalanıyor.
Ya Platon'un dediğine geldik. İlk başta söylediğine.
Evet.
Bunu bir bulup atsak chat'e.
Hocam siyasi alanda sanki bu savaş var ya, Platon'la Demokritos'un savaşı.
Hı hı.
Diğer bütün meseleler bunun altında konumlanıyor gibi. Yani işte ne bileyim milliyetçilik, libertarianizm falan bunlar ideolojiler bunlardan daha tikel kalıyor gibi geliyor.
Zaten bu çok daha büyük bir konu tabii ki.
Hatta bu konu belki hayatın en büyük konusu olabilir.
Evet hocam.
En büyük bir numaralı konusu.
Yani diğer dünyalarda eğer hocam varsa ben en büyük tartışma bu tartışmadır.
Yani durum bu arkadaşlar. Yani fikirsel olarak bakacaksak ki öyle bakmamız lazım. Biz felsefeyle uğraşan insanlarız. Biz bir şeyi savunmak, taraf tutmak, siyaset yapmak falan bizim işimiz değil. Şimdi adamın dedikleri ortada, öbür tarafın da dedikleri ortada. Aslında bu konu bu kadar uzatılacak bir şey yok sanki ya. Hı? Ama uzatıyorlar.
Bilerek, isteyerek uzatıyorlar hocam yani. Fikirsel olarak çoktan bitti. Materyalizmi gördük yani. Çok bitti.
Hocam aklı erdemi önceleyen bir insanı kolay kolay satın alamazsın. Ama dünyaya materyalist çerçeveden bakan bir insan için her şey maddiyattır, paradır.
Evet. Ne kadar acı değil mi? Ne kadar acı.
Evet çok acı hocam. Hatta halbuki en değersiz yani.
Sadece para da değil. Mesela hani hayatın yani ruhunun sonsuz olduğunu bilmediği için ölümden de kaçıyor.
Evet.
Vatanı için ölmüyor mesela, kaçıyor.
Evet. Veya erdemli yaşamaya neye gerek var?
Evet.
Dolandırayım, üç kağıt yapayım. Oh! Krallar gibi yaşayayım.
Yani mesele hiç oraya bile gitmiyor. Yani kimse parayla satın almasına gerek olmuyor. Zaten o insanlar kendini satın.
Evet.
Evet.
Değil mi? Doğuştan gelen bir vicdan da yok. Hani kafalarına göre her şey madde, her şey şey. Yaşa geç yani. Hala kişiden kişiye göre değişebilir
Ya var da tabii
İşte köle,
falan filan.
işte güçlü değil. Zaten sen onu anlatmaya çalışıyorsun.
köle yapıyor işte insanı.
Doğduğundan itibaren sana pompalanan bir düşünce yapısı var. O düşünce yapısı, evet.
Arkadaşlar günümüzde günümüz dünyasının özeti şudur. İtirazı olan varsa bekliyorum. Tartışmaya açığım. Ben böyle iddia ediyorum. Bu benim fikrim. Hatta iddiam, fikir de değil. Daha ileri. Kesin olarak böyle olduğunu iddia ediyorum. Ye, iç, gez, seviş. Bu kadar.
Zaten hep bunun propagandası var hocam. Hani dizilerden tutun normal fikirlere, şeylere kadar hep bunun propagandasını yapıyorlar. İnsanları kontrol etmek için.
Yiyip içip gezip sevişmek için ne lazım? Para lazım. Sisteme gel, dahil ol. Anladın?
Evet.
Hep maddeyle alakalı bak. Seviş, ye, uyu, rahatla, keyfine bak. Hep madde.
Şimdi şunu demek istiyorum. Sadece günümüze bakarak bile hiç felsefeden hiç haberi olmayan, ne Demokritos'u ne Platon'u hayatında duymamış biri bile arkadaşlar, kafası çalışan biri ise kıllanır. Bir kıllanır yani. Neden kıllandığını bilemez ama kıllanır. Ne demek istediğimi anladınız mı?
Konu bu olamaz der. Bilir yani bunu işte.
Bir gariplik var. Yani bir gariplik var bu işte.
Evet.
Değersiz hisseder hocam.
İçten içe bir hani bir şey yapar. Canı sıkılır.
Hocam hayvanlar alemindeki diğer canlılarla aynı şey zaten.
Evet. Hayvan ol yani.
Yani onlar da farklı bir şey.
Hocam hayvan ol işte. Hayvansın zaten, hayvan kal yani. Bırak bilinç bilinç felsefe falan, uğraşma bunlarla. Kafayı karıştırma hocam yani, bize de zarar veriyorsun yani. Gerek yok. Sisteme uyum sağla hocam.
Yani önüne samanı koysunlar, sana yük çektirsinler. Evet.
Aynen öyle hocam, sistemi karıştırma yani. Niye sen şimdi karıştırıyorsun böyle felsefe, büyük büyük işler yok, idealizm yok, materyalizm hocam aman. Ölüp gideceksin hocam, hadi parayı kazan, anladın mı? Gez dolaş. Boş ver. Senin hayattaki tek amacın daha fazla para kazanmak olmalı. Neden? Çünkü yemek, içmek, seks yapmak, gezmek hepsi parayla ilgili. Asıl olay para yani. Ne kadar çok para kazanırsan o kadar çok bunları yapabilirsin. Dolayısıyla asıl konu budur.
Tüketmek mutluluktur gibi bir şey var hocam. Tüketmek için de güç lazım. Tüm reklamların teması bu. İnsanlar harcayıp alabildiğinde mutlu oluyorlar. Bunu yapamayınca yaşamaları bile anlamsız.
Onu o dediğini yaparak mutlu olan bir tane insan yoktur. Biliyor musun? Mutlu olduğunu sanıyor, yanılıyor.
İşte o algı tüketim modeli bunu empoze ediyor. Bu mutlu edecek bir şey zaten değil. Ama hep reklamlarda bir şeyi elde edip parayı bastığında gülen insan suratları vardır.
<laughs> Vallahi arkadaşlar bilmiyorum yani, siz bilirsiniz ama ben bu naneleri yemem aga. Yani her şey ortada. İşin pratik boyutu, teorik boyutu, fikirsel, felsefi boyutu, her şey ortada abi. Kusura bakma da. Her şey ortadayken kalkıp salak gibi davranamam. Farkındayım. Bir sorumluluğum var. Ben bunu yemem. Ben bu oyuna girmem aga. Bu kadar basit. Ha, sen dersin ki ben öyle yaşıyorum. Benim için yeterli bir hayat. Ben yiyip içip gezip sevişiyorum. Yetiyor bana. Ölüp gideceğim. Hiçbir sorun yok. Ha ama asla ve asla saygı bekleme. Asla ve asla saygı bekleme. Onu da söyleyeyim. Hak etmiyorsun çünkü.